Arkadaşlar kitap seçiyorum. Üç tane kitap seçtim. Aa, sürpriz olsun. Seçmediklerim de bunlar. Ha, bu arada ah, merhaba arkadaşlar. Biraz önce yüzümü görmediniz. Of kafam ya. Kafam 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 çalış. Masasının altında durması çok zor. Daha kardeşimle odamız aynı yerde olduğu için böyle. Ne yapalım, bu benim yatak, bu başım. Bu arada artık biraz dağınık, kusura bakmayın. Yerimi yapmak için hazırlıyordum, o yüzden odamı toparladım. Ee, bir dakika. Ay. Biraz neyse. Keseceğim. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar bir kart. Şöyle benim çocuk dergisi aldım. Harry Potter'ı aldım zaten, o masamda duruyordu. Ve iki tane yani kısa siparişimi bekler. Siparişlerim bittikten sonra şart almak isteyenleri beklerken okuyabileceğim. Bir tane şey, bu arada fiyatlı olacak kitap. Ee, ama siz almak istiyorsanız bu iki gün içinde ya da hafta sonlarında buraya gelip yani şöyle göstereyim. Yersara sitesi. Bakın. Yersara sitesi. İlk hafta sonları siparişinizi vermeniz lazım. Ve yo- sadece bugün iki kişiye bedavadan sipariş yapıyorum. İlk iki kişiye. Ha bu arada videomu bir ay sonra, iki ay sonra, bir sene sonra görenler hızlıca buraya koşacak. Bugün çekmişim gibi. O yüzden hangi gün çekildiğine dikkat edin. Burada sahte paralar. Burada makas bile ben. Burada çöp kovası. Ve benim sıkıldığımda oynamam için minik hafıza kartları. Burada bu, burada da bu. Ee, bay bay arkadaşlar. Ha bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki zaman zaman gelen videolarımdan hepinizin haberi olsun. Ee, ve şöyle diyor. Şöyle düşünün. Ee, şimdi arkadaşımı çağıracağım. Ee, burada oynayacağız. Eğer o da isterse ve ilk siparişimizi aldıktan sonra size ilk siparişimizi ya da ikinci siparişimizi paketliyorum diye video atacağım. Bay bay.